Yemek terörü ama TikTokçular.
Gerçekten terör ama bu.
Aa bak bak, fok balığı gibi konuşan kız geldi. Gelin gelin.
Geldi bile.
Ne yapıyormuş? Çitoslu çiğ köfte yapıyormuş.
Şarkı ne alaka?
Malzemeler.
Düzgün anlatsa anlayacağım da hiçbir sikim anlamıyorum. Anime karakteri konuşuyormuş gibi geliyor arkada. Allah çarpsın, bizim ceviz yok mu kedi?
Özelliği var mı acaba abi videoda?
Acılı ve baharatlı
YouTube'un algoritması çözmez ona.
Cipsimiz var. Bunları karışık
Çiğ köfte o ses bu arada amına koyayım.
yapabilirim. İlk önce çiğ köftemizi aldık.
Ben hayatımda çiğ köfte yapıp da bu kadar mutlu olan bir insan görmedim ya. Çok mutlusun, sinirim bozuluyor şu an. Şu an bunu alıp bir de YouTube'a atıyor mu? İnsanların mutlu olmasıyla bile dalga geçiyor bu çocuk. Bunu niye bu kadar izliyorlar? Yapıyorlar diyor öyle bir ara TikTokçular. Biz onları eleştirince ağlıyorlardı. Oğlum çekme amına koyayım öyle. Çekme.
Hala yapıyorlar sen görmüyorsun.
Yani, Siz de taşak geçmeme siz izin veriyorsunuz kardeşim. Biz burada alıp bir Alper Rende ile bir Orkun Işıtmak'la taşak geçiyoruz mu? Arada Alper mi Alper dostumuz arkadaşımız diye makara yapıyor olabiliriz.
Makara yapıyoruz.
Ama siz taşak geçittiriyorsunuz kendinizde. Bu kız kardeşimiz için söylemiyorum.
Ekmeğimize sürüyoruz.
Ay sen bakacağım.
Şimdi marulcuklarımı aldım ve çiğ köftemizi
Marulcuk.
Marulcuğa bak, manav görse var ya tezgah kapatır amına koyayım. Marulcuğa marul dedi ya. Marula marulcuk dedi.
Sen hiç miniş
Bana bak. Bunu geçe gitme ya. Ben ağzımdan bir şey çıkabilir.
olmadığın için seni sıkmayacağım.
Abi sana bir şey soracağım. Seni böyle Allah belamı versin. Benim mesela yengenin yeğeni var 4 yaşında. Seni onlar falan mı izliyor böyle çizgi film karakteri gibi böyle bir çeşit çeşit şeylere giriyorsun? Niloya gibi konuşuyor ya. Seni sıkmayacağım. Sıkma.
Ya.
Küstü işte.
Bak beni çıldırtıyorsun. Bu mouse'u götüme sokarım burada. Bak canlı yayında bunu götüme sokarım. Bak çok kızdırdın beni. Kendi götüme sokarım bu mouse'u bak. Işığını da yakarım. Alev alev parlarım amına koyayım burada.
Şimdi yakarım alev alev parlar.
Şimdi nar ekşimizi aldım ve döküyorum. Dök üzerine lan.
Can niye sinirleniyor bu her şeye üzülüyor ya?
Allah'ım sabır ver.
Allah var ya. Yani başka dert vermesin bacım.
Adam, adam.
Aleyküm selam Can Ozan, hoş geldin. Allah başka dert vermesin.
Şimdi baharatlı cipsi kırıyorum.
Ama bir şey söyleyeyim mi moruk, çok dalga geçiyoruz. Bak bilmediğimiz şeyler olabilir. Bak bu video YouTube'a düşer. Bizi yerden yere vururlar. O kız böyle işte bir şeyi vardı falan filan.
Ses telleri
Bir numaralı kankim
Anamızı sikerler yani. Belimiz doğrulmaz bir daha. Bunun seni linç ettirdiğini düşünsene.
Hayatınızda hiç anaokulu öğrencilerinden linç yediniz mi? Anne, anne şu videoya şunu yazar mısın? Allah belanı versin kaka çocuk. Hayranları linç ediyor bizi. Hoş bulduk kral, senden ricam Alişen olacak diye. Alişen olacak diye birisi var. Onu da izle, efsane. Bakarız kral.
Benim canımı yaktığı için ben de onun canını yakacağım. Al işte al. Şimdi bu karışımı çiğ köftemin yanına seriyorum.
Abi bir de TikTok'un izleyici kitlesi böyle çok fazla Anadolu'dan, anladın mı? Bir aşiret ağası bunu izleyip vay canını yerim aynı bir bebek ya falan deyip de bunların ego mu çıkıyor? Ne oluyor amına koyayım?
Bu mükemmel karışımı sarıyorum. Şimdi bu mükemmel karışımı
Artık onu ye lütfen.
Bitsin lütfen.
Arkadaşlar herkese günaydın.
Kardeşim benim bak ne kadar güzel delikanlı efendi bir şekilde çıktı. Günaydın kardeşlerim dedi. Konuş baba, senden dinleriz. Evet.
Merhabalar. Bugün sabah uyandım, canım böyle kokoreçli yumurta istedi.
Ama senin de canın yani midenin yani olsun olsun, düzgün güler yüzlü düzgün bir kardeşimiz. Anlat baba sen.
Ve şimdi onu yapıyoruz.
Ne kadar güzel.
Ocağın altını yakıyorum.
Çok çok gözüm aldı.
Olsun, ben çocuğu sevdim ya. Bak bizi bir ara bu kokoreç yüzünden Avrupa Birliği'ne almıyordunuz ya. Bizi almayın moruk. Biz midesiz şey <laughs> hakikaten değişik insanları almayın amına koyayım. Biz hak etmiyoruz orayı. Evet, kaşarımızı koyduk.
Adam, adam.
Can Ozan link attı. Şunu bir hemen linki alabilir misiniz oradan?
Alıyorum abi.
Al. Boydan. Abi çok güzel. Aa, reis sen ne yapıyorsun ya? Bana bak. Sevdik burada iki.
Oldu ama.
Sen ne yapıyorsun ya? <coughs> Tamam reis geç. Sokarım senin güler yüzüne de izlenmez bu valla. Geç. Geç lan. Heh, bak reis gel sen baba. Sen Anadolu adamısın, sen biber miber aynen yapar. Menemen yiyeceğiz abi, evet. Sen
Ney?
Fil yavrusu mu o amına koyayım? Ne o reis? Bıldırcın bıldırcın.
Bıldırcın yapıyor. Bıldırcınların içini dışını sosla buluyor. Sosladığımız bıldırcınları soda şişesine oturtturuyor. Aralarına patates, aralarına biber. Kalan sosumuzu da üstüne.
Her şey hoş güzel. Sen niye küfürbaz Aydo gibi konuşuyorsun dayı ya?
Patates.
Karabiber mi? Sikerim seni karabiber diye.
Gezdiriyor. Acıcık da cıvık yağ gezdir. Asker gibi dizilmiş fırına
İzmir marşı he mi?
girmeyi bekliyor. Haydi fırına. 180 derece 45 dakika. Bıldırcınlar hazır. Allah.
Görüyor musun moruk soda şişesine oturtturmuş onları. <laughs> Aa, bu insanoğlu harbi pislik.
Haydin afiyetle. <laughs>
Hasan Ali.
Bon.
Dayı tamam Allah aşkına ne yapıyorsun sen ya, geç ya. Tamam baba sensin kralsın.
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Güzel abi, gideri var şu ana kadar. Yapma yapma. Yapma yeter.
Ama hani çiğ ya, o bir pissin o.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu fena bir şey değil ya. Bu gider yani.
Ben de buna tutuluyorum, buyur.
Bak yapma ya.
Hayır ya.
Bu da güzel olabilir aslında.
Anasının ama Power'ı döküyor ya. Ne güzel olabilir amına koyayım.
Ya hayır ya. Bu fırının ismi var mı? Buradan ekmek gelmez ama.
Abi çikolatalı ekmek.
O duruyor amına koyayım. Gofret içinde duruyor zaten. Gofretin görüntüsü diyor ki beni buraya niye koydun amına koyayım. Öyle bir pozisyonda. Thank you for watching. Eyvallah canım. Teşekkür ederiz. Atatürk'ün ilkokul öğretmeninin ismi. Bilmeyen var mı lan? Çıksın kanaldan.